Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere O S M beş iki üç taktiği göstereceğim. Ee, siz daha çok ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like'larınızı bol bol bekliyorum arkadaşlar. Daha fazla O S M, daha fazla mobil oyun oynamak, mobil oyun görmek istiyorsanız kanalda kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, video like atmayı unutmayın. Şimdi taktiğimizin asıl amacı şu arkadaşlar. Siz zayıf bir kadronuz varsa güçlü bir rakibe karşı oynuyorsanız bu taktik işe yarayacaktır. Ana hedef savunma yap, hızlı hücuma çıkmak. Ee, rakibi daha az hücum yaptıracaksınız ve kontra ataklarla hücuma gideceksiniz ve bu ataklar daha etkili olacak ve gol olacak. Şimdi arkadaşlar bu arada Şampiyonlar Ligi'ndeyim. Roma Chelsea maçım var on sekiz saat sonra. Liderle oynayacağız arkadaşlar bu arada. Roma ile İtalya Ligi şampiyonu olduk. Ee, inşallah kazanırız ya. üç puan önümüzdeler. Ya, şampiyon oluruz bir şekilde. Evet, şimdi dizilişimize gelelim arkadaşlar. beş iki üç, şu an beş üç iki oynuyorum ben. Ee, diğer takımlar gay-, gayet iyi kadro kurdular. Onun için mecbur. Hemen beş iki üç B taktiği arkadaşlar. Ee, iki orta saha, bir ofansif orta saha. İleride sağ açık, sol açık ve santrafor şeklinde oynayacağız. Şimdi taktiklere gelelim. Taktiklerde stil olarak paslı, paslaşarak, forvetler sadece hücum, orta sahalar standart arkadaşlar. Yani pozisyonu koru ve defanslar da geride kalacak arkadaşlar. Markajda alan markajı. Offside tuzağı yapıyoruz arkadaşlar. Rakip güçlü çünkü. Mücadele genelde agresif. Hani hakeme göre değişebilir. Yeşilse agresif, mavi ise çok agresif. Aslında yeşil çok agresif, mavi agresif, sarıda da agresif yapabilirsiniz. Artık kırmızıda dikkatli seçmeniz daha uygun olur. Şimdi baskıya gelelim. Baskıyı seksen beş yapıyoruz. Baskıyı şuradan seksen beş yaptık. Stilimiz altmış beş. altmış beş yapacağız. Ve yüksek hızı da altmış olacak arkadaşlar. Yüksek hızda pa-, paslaşma, tempo. Bu şekilde arkadaşlar.
Bu tam e, bu verdiğim taktik O S M yenilmezlik taktiği. E, O S M zayıf takımsanız eğer siz güçlü takımlara karşı bir taktik oldu. Videoma like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu arada bin abone, bin abone olmak istiyorum. Rica etsem abone olur musunuz? Like atar mısınız? Hoşça kalın. Bay bay. İyi oyunlar.